Evet, tel peynir, örgü peynir.
Suyun altındaki
Yani peyniri süslüyorlar bu şekilde.
He, böyle ediyorlar işte.
Aslında kökeni bu normal peynirdi.
Kökene normal peynir. Böyle işte ediyorum. Ben, bu da çok eşkimiş ama ne
ağaç taşıyor bana.
Önce kesiyorsun sen.
kadar eşkitmişsin hala.
Peynir yapımını kaçırdık da neyse, o zaten kolay yani.
He, çok eşkimiş.
Değil mi? Mayayı atıyor sütün içine, ondan sonra
Maya alıyorsun he. Sütü ılı diyorsun, mayayı atıyorsun.
peynir oluyor.
Peynir oluyor. İşte.
Az değil dolu peynir.
Bakacak dolu da işte.
Nasıl
Çok güzel.
Biz çalışırken de koca kazanlarla yediyorduk.
dolu da?
Böyle doğrarık. İşte delikli kazanlar vardı böyle.
Ha, önce doğranacak yani.
Onun içine atardık bir kazdık şey takta şeyle.
Hı.
Tatlım, biz de tatlım.
Eritirdik he. Ondan sonra mayalı hamur gibi şöyle bir şeyimiz vardı. Sep şeyin üstüne çıkarırım. Yoğuruk aynı mayalı hamur yoğuruyor gibi.
Eskiden şey ederdik.